Deprem denince en çok akla gelen isimlerden biri olan Ahmet Mete Işıkara'yı geride bırakmış bir adam. Televizyon kanallarında ülkenin eksiklerini bazen aptala anlatır gibi anlatır. Bazen de bilimsel verilerle gerçeği anlatmaya çabalar durur. Doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen tonton bir bilim insanı. Depremlerle ilgili büyük uyarılarda bulunmasına rağmen en çok onun komik videolarıyla ya da dini inancıyla ilgilenen bir kesme sesini duyurmaya çalışır.
Vicdanın kaynağı çok önemli. Bakın Atatürk'ün bir lafı var. Tehdit esasına dayalı ahlak, ahlak olmadığı gibi güvenilir de değil. Ananızdan babanızdan korktuğunuz için, polisten korktuğunuz için, Cumhurbaşkanınızdan korktuğunuz için, Allah'tan korktuğunuz için bir şeyler yapmıyorsanız vicdanlısınız demek değildir. Siz korkaksınız demek.
Babadan kalan milyonları elinin tersiyle itip ülkesinde jeolojinin önemini haykırır. Hatta onun Asperger sendromum var demesi bile dikkat çekmekle suçlanmasına neden olur. Şimdilerde komplo teorilerine karşı bir karton kutuda kıtaların nasıl ayrıldığını anlatmaya çalışıyor çıkabildiği haber kanallarında. Okulda coğrafya dersinde görmemiz gereken bilgiyi Amerika'yı keşfetmiş gibi sevmemizi sağlıyor. Tabii hep böyle tatlı bir adam değil. Skandal sözleriyle de sürekli gündeme geliyor. Kanuni Sultan Süleyman hakkında söylediği, Piri Reis'in en büyük talihsizliği Kanuni Sultan Süleyman gibi bir salağın zamanında doğmuş olmasıdır sözü en bilineni.
Hiçbirinin aklı Fatih'in ne yaptığını anlamamış.
Kanuni?
O dahil. Yani Kanuni en kötüleri.
Ama en ideal yönetim biçiminin monarşidir, dışkı işkence değildir diyerek sözlerini bir türlü filtreden geçirememesi ah be dedirtmiyor değil. Oysa Jules Verne'ün Dünyanın Merkezine Yolculuk kitabını okumasıyla jeolojiye merak sarmış, üniversiteye kadar sınıfı zar zor geçse de hayali olan jeoloji bölümüne başladıktan sonra tarihe dokunmayı başarmış bir akademisyen kendisi. Lou Todd Ödülü, College de France'da misafir profesörlüğü, College de France Madalyası, Bixby Madalyası, 2000 Nisan'ında Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler Akademisi yabancı üyeliği derken birçok başarıya imza atmış biri. Yüzlerce kitap ve bilimsel makalede cabası. Ayrıca kayıp bir kıtayı tarihte saklandığı yerden çekip çıkartan bir Türk. 30 bin kitaplı kütüphanesindeki tüm bilgiyi yüklediği beyniyle gelene geçene bilgi fırlatan, İlber Ortaylı ve Fatih Altaylı ile yaptığı programlarla 7'den 70'e herkese bilimi sevdiren Stephen Hawking ile hoşbeş etmiş bir adam. Ayrıca jeoloji alanında 17 kitap, 262 bilimsel makale, 217 tebliğ özeti, 74 popüler bilim makalesi, tarih ve felsefe ile ilgili popüler 13 kitap ve 500'ü geçen deneme yazısı yayımlayan bir bilgi kütüphanesi. Peki gerçekten bunlardan mı ibaret dersiniz? Acaba Celal Şengör bu kadar zenginliği bir kenara atıp neden bilimi seçti? Onun adını bilim dünyasına altın harflerle yazdıran olay neydi? Gelecek İstanbul depremi hakkında söyledikleri neydi? Yetkililer için neden hiçbir şey başaramadılar dedi. İstanbul'u boşaltıp Amerika'nın adamı mı olmaya çalışıyor yoksa gerçek bilimin kapılarını mı aralıyor? Buyurun.
Profesör Doktor Celal Şengör son günlerde Maraş merkezi depremlerden sonra söylediği "Bugün İstanbul'un merkezinde yaşıyorsanız uzaklaşmanızı tavsiye ederim. Şehrin yaklaşık 100 kilometre dışında yaşayın" ifadeleriyle gündemde. Kimileri kesin İstanbul'u boşalttıracak bu adam, Amerika'nın kuklası diyor. Kimileri de hocayı dinliyor ama parasızlıktan ve çaresizlikten geleceğini garantiye alamıyor. Oysa Şengör üstüne basa basa Maraş depreminde 99 depreminde yaşanan can kaybı sayısından daha fazla olduğunu söylüyor. Ve bu zamana kadar hiç kimse önlem almadı diye haykırıyor. Bunun nedeni de üstü kapalı, yolsuzluk ve yeterli denetimin olmamasına bağlıyor. Olası bir İstanbul depreminin sonuçlarının korkunç olacağını, 50 bin ila 100 bin kişinin hayatını kaybedeceğini söylüyor. Bir jeoloji profesörü olarak çarpık yapılaşmanın ve rantçılığın bu senaryoyu felakete sürükleyeceğini anlatıyor. Peki amacı korku yaratmak mı yoksa bizi uyarmak mı dersiniz? O zaman saralım makarayı başa, Celal Şengör kimmiş ve söyledikleri neden önemliymiş onu anlamaya çalışalım.
Diye ödenmeye başlıyor. <laughs>
Ali Mehmet Celal Şengör, 24 Mart 1955'te İstanbul'da zengin, hayır çok zengin bir ailenin çocuğu olarak geldi dünyaya. Babası Asım Şengör ve dayısı Melih Sipahioğlu dönemin büyük iş insanlarıydı. Ve bu varlık küçük Celal'i Fruko'nun ve Tamek'in doğal varislerinden biri yapıyordu. Ama onun aklı daha o yaşlarda bilimdeydi. Ailesinin her türlü imkanı vardı. İstese yatlar katlar alır, istese ömür boyu bir kere bile çalışmak zorunda kalmazdı. Küçük Celal ise okumak, öğrenmek ve gelişmek istiyordu. Ne gittiği pahalı restoranlar ne şoförü umrundaydı. Sadece okuyordu. Okuma yazma öğrenmesiyle birlikte dili daha da sivrileşti. Henüz 5. sınıftayken öğretmeniyle sonu okuldan atılmasıyla bitecek büyük bir tartışmaya girmişti. Öğretmenine hakaret ettiği için atıldığı söylendi, doğrusu bilinmez. Ama o bildiğini okumaktan vazgeçmedi. Şimdilerde boş eleştiride bulunanlara kulaklarını kapamasının nedeni bilgiye ve bilime olan güveniydi.
Bu fay hatlarını söküp taşırsak depremin önüne geçmiş olur muyuz?
Nasıl yapacağız abla onu be?
İlkokulu bitirdikten sonra hiçbir özel okulun sınavını kazanamadı. Torpille Işık Lisesi Ortaokulu'na girdi. 1969'da Robert Koleji sınavlarını kazandı ve 73'te en düşük mezun olma derecesini zar zor tutturarak okulunu tamamladı. Okul bitince babası bir hesap kitap öğrensin gelsin şirketin başına geçsin diye düşünürken ben jeoloji okumak istiyorum demişti. 1900 model klasik bir aile babası ne yapardı? Elbette karşı çıkardı. Ama Asım Bey oğluna sen istediğin yolda yürü, ben senin her zaman arkandayım dedi. O da aldı başını düştü eğitim yollarına. Sınavlara çalışmak için her zaman kütüphanedeydi. 1972'de Houston Üniversitesi'ni kazanıp Amerika'ya gitti. Ancak orada da tam bir dikiş tutturamadı. 2,5 sene sonra Albany'ye geçiş yaptı. Oradan da New York Eyalet Üniversitesi Jeoloji bölümüne. Sonunda kavuşmuştu aşkına. Hayatta her şeyden çok beklediği anın bu olduğunu bilirmiş gibi bu kez dört elle sarıldı derslerine. Ver elini dereceli mezuniyet.
Yetmedi, yüksek lisans ve doktora yaptı. Bir lise mezunu olarak ayrıldığı ülkesine doktor unvanıyla geri döndü. 1981'de her yönüne aşık olduğu İstanbul Teknik Üniversitesi'nin Maden Fakültesi'nde Genel Jeoloji Kürsüsü'nde asistan olarak görev yapmaya başladı.
İstanbul Teknik Üniversitesi bir nevi tımarhanedir. Burada normal adamlar bulunmaz. İstemiyoruz da.
1984 yılında Londra Jeoloji Cemiyeti'nin başkanlık ödülünü, 1986'da TÜBİTAK Bilim Ödülünü aldı. Aynı yıl İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Genel Jeoloji Ana Bilim Dalı'nda doçent oldu. O yıllardan itibaren de 2000'lerin başına kadar sayısız başarıya, sayısız keşfe imza attı. Sayısız ödül kazandı. 1988'de Neuchâtel Üniversitesi'nden Şeref Bilim Doktoru, 91'de Avusturya Jeoloji Derneği Şeref Üyesi olurken Kültür Bakanlığı'nın Bilgi Çağı Ödülü, 97 yılında Fransız Bilimler Akademisi tarafından Yer Bilimleri dalında Lutad Ödülü ve daha birçok uluslararası ödül kazandı. 1990'da Akademia Europa'ya kabul edildi ve cemiyetin ilk Türk üyesi oldu. Aynı yıl Avusturya Jeoloji Servisi muhabir üyeliği görevini üstlendi. 92'de bir zamanlar asistan olduğu İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Maden Fakültesi Genel Jeoloji Anabilim Dalı'nda profesörlüğe terfi etti. 1993 yılında Türkiye Bilimler Akademisi'nin en genç kurucu üyesi, TÜBİTAK Bilim Kurulu üyesi, 1994 yılında Rusya Doğa Bilimleri Akademisi üyeliği, Fransız ve Amerikan Jeoloji Dernekleri şeref üyeliğine seçildi. Üstelik sadece Fransa'da değil, Londra'da, Salzburg'da, Kaliforniya'da, hatta Oxford'a kadar pek çok okulda misafir profesör sıfatıyla dersler verdi. 99'da Londra'da Jeoloji Cemiyeti'nin Bixby madalyasını alırken, 2000 Nisan'ında Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Bilimler Akademisi yabancı üyeliğine seçilen ilk Türk oldu. Aynı zamanda Rusya Bilimler Akademisi'nde de Fuat Köprülü'den sonra seçilen ikinci Türk oldu. Yani bu başarılar anlayana. Komplo teorileri yerine onun sözüne inanmamız için bize birçok kanıt ve güven göstergesiydi. Ve kendisi için hayatının en büyük keşfi Celal'in var olma sebebinin ortaya çıkışı olan bir olay yaşandı. Şerit kıtaların dağ kuşaklarının yapısına etkisini ortaya koyan bir çalışmaya imza attı. 150 ila 250 milyon yıl önce Tetis döneminde var olan, kuzeybatıdan güneydoğuya doğru uzanan ve içine Anadolu, İran ve Tibet'i alan bir şerit kıta Kimmerya'yı buldu. Birçok bilim insanı için bir ihtimal olarak bahsedilen Kimmer kıtası, tarihte ilk kez Celal Şengör tarafından kesin kanıtlarla armağan edildi. İlerleyen yıllarda yine bir jeoloji profesörü olan İTÜ'den arkadaşı Yücel Yılmaz ile birlikte levha tektoniği içinde Türkiye'nin yerini değerlendiren bir makale kaleme aldı. Bu makale bilim dünyasının en değerli yazılı kaynaklarından biri haline geldi. Bu zamana kadar 1826 makale yayımladı. 2010 yılında da bir bilim adamının serüveni başlığı altında kendi yaşam öyküsünü anlattığı bir kitap çıkardı. İleri seviyede İngilizce, Fransızca ve Almanca bilmekle birlikte Felemenkçe, İtalyanca, Portekizce, İspanyolca ve Osmanlı Türkçesi okuyabiliyordu.
Il a pour la première fois calculé le perte de chaleur de la Terre.
Siz Türkçe konuşsanız daha iyi olacak.
Indépendant. Pardon.
Ben de diyorum ki niye Fransızca konuşuyor?
Dedim bunu, pardon.
Dini inancının olmadığını ve ateizmi benimsediğini her programda yeri geldiği anda söylüyordu. Televizyona popüler olmaktan ziyade bilimi popüler etmek için çıkıyordu. Hatta Ali Kırca'nın Anchorman olarak popüler olduğu zamanlarda Din, Bilim ve Darwin adında efsaneler arasına girmiş bir programda yer almıştı. Bugün hala Fatih Altaylı'nın onur konuklarından biri. Severiz sevmeyiz ama Celal Şengör gibi bilim insanları da bu topraklarda kolay kolay yetişmiyor. Değerini bilmek, en çok da onu anlamak gerek. Zira Şengör'ün Asperger sendromu var. Bu sendroma sahip kişi başkalarıyla nasıl algıladığını ve sosyalleştiğini bilmeden konuşabilir. Etkileşim ve iletişimde sorunlar yaşayabilir. Asperger sendromu aynı zamanda OSB yani otistik spektrum bozukluğu olarak da bilinir. Ancak hiçbir hastalık, hiçbir engel bilimin, bilginin ve çalışan beynin önünde duramaz. Ve Şengör bu sendroma sahip bireylerin kendine ve topluma faydalı olacağının en açık göstergesidir. Çünkü o Hawking'den bahsederken insan beynini göstererek burası ölmeden insan ölmez der. Yani kısaca Celal Şengör gibi bilim insanlarının magazinsel boyutlarıyla değil, söyledikleri verilerle ilgilenmenin zamanı gelmedi mi? Kişileri hangi partiyi tuttuğuna ya da dini görüşüne göre değil, söyledikleri bilimsel verilere göre hareket etmenin zamanı değil mi?